Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Nerimanov'dayız. Ağa Nimetullah No 51'deyiz değerli dostlarımız. Burada ŞARM BEATUTY Güzellik Merkezi'ni sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burada hizmet olarak epilasyon, kirpik, saç kaynağı, aerobik idman salonu, masaj salonu, Batoks, kosmetolog hizmetleri en güzel bir şekilde burada sunuluyor değerli dostlarımız. Yine tırnak aynı zamanda kaynağı da burada, temizliği de burada yapılıyor. Değerli dostlarımız, sizleri Şarm Güzellik Salonu'na bekliyoruz. Değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0 55 605 70 70'ten ulaşabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp telefon numarası veriyorum. Artı 994 556 05 70 70'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere Şarm Güzellik Merkezi'ni en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Lazer Şarm Güzellik Merkezi'ni sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası hanımlarımızın en güzel güzellik merkezlerinden bir tanesi. Burası Azerbaycan'da, Bakü'de Nerimanov Güzellik Merkezi'nin bu güzel yerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz böylesine güzel merkez, böylesine güzel bir salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Güzellik Merkezi'ni sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Bayanlar burada gelmişler. Tabii ki güzellik insanın aynı zamanda en güzel keyif alabileceği, mutluluk verebileceği, haz alabileceği en güzel olaylardan bir tanesi. Burası aynı zamanda kosmetolog güzellik merkezi. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Evet. Burada gelmişler hanımlar. Saçlarını aynı zamanda boyatıyorlar ve de güzelliklerine güzellik katıyorlar bu güzel insanlar. Evet, görüyorsunuz burası aynı zamanda İdman salonu. Burada aynı zamanda zayıflama olarak da en güzel bir şekilde zayıflamalarınızı yapıyorsunuz. Burası aynı zamanda masaj salonu değerli dostlarımız. Tabii ki birçok ağrılarınızdan burada kurtulabiliyorsunuz aynı zamanda. Burası da lazer salonu değerli dostlarımız. Burada epilasyon yapılıyor aynı zamanda. Tabii ki burada da bizim güzel mankenimiz var. Beraberiz bugün Ulviye Hanım'la beraber bu çekimleri yapıyoruz. Gerçekten güzel bir mekan aynı zamanda değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burası yine lazer ve kirpik kaynağını burada en güzel bir şekilde sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Yine lazer odamız var burada değerli dostlar.
Mənim bu bacaqlarım düşməsin. Pislik düşür. Üzüm düşsün.
Evet sevgili dostlarımız, şu anda epilasyon yapıyorlar. Gördüğünüz gibi aynı zamanda kıl köklerini şu anda bu epilasyon komple öldürüyor. Tabii birkaç seanstan sonra komple ne oluyor? Bayanlarımız bu kıllardan, bu tüylerden aynı zamanda kurtulmuş oluyorlar değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi tabii lazer almaması için gözlükle takıldı. Bütün sağlıkla alakalı tedbirler alındı. Burası Şarm Güzellik Merkezi'nde epilasyon yapılmakta görüyorsunuz. Büyük bir itina ile tüylerinizden, istenmeyen tüylerden ne yapıyorsunuz? Kurtuluyorsunuz değerli dostlarımız. Evet. Lazerle tüy köklerini komple ne yapıyorlar? Giriyorlar.
Görüyorsunuz tertemiz bir şekilde bayanın tüylerinden çıkıyorlar. Evet, diğer, evet, ince ince kıl köklerine lazer temas ediyor. Siyah kılları bu lazer görüyor ve de köklerini öldürüyor. Bir daha çıkmaması için bu verilen hizmet bundan dolayı aynı zamanda Şarm Güzellik Merkezi sizlerin gelip burada epilasyon hizmetinizi alabileceğiniz en güzel merkezlerden bir tanesi değerli dostlar. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Şarm Güzellik Merkezi'nde gerçekten en güzel epilasyonu en yeni teknolojiyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Tabii bu teknoloji nereden gelmiş? Buranın sahibi bir anlatsın. Merhaba.
Xoş gördük abi. Alman brendi olaraq bizim aparat 2022 Candela Pro U tüklərin ilk seansdan nəticəsini görmək mümkündür. 14 seansdan tam son olan bir makinadır.
Son teknoloji.
Son teknoloji 2022 Candela Pro U.
Bu teknolojiyle epilasyon yaptıranlar artık kesinlikle tüylerinden emin olarak kurtuluyorlar.
Evet.
Ben bunu anlıyorum aynı zamanda. Şarm Güzellik Merkezi'ne sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten itina ile bu güzellik merkezinde sizlere en güzelini, en şahanesini, en mükemmel bir şekilde sizlere hizmetlerini sunuyorlar değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Tabii ki Şarm Güzellik Merkezi'nde kalın değerli dostlarımız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin. Nasıl, memnun kaldınız mı?
Evet, çok memnun kaldım. Her şey çok güzel.
Acı hissettiniz mi?
Hayır, hiçbir acı yok. Daha güzel, daha iyi, rahat. Hizmetleri de çok iyi.
Değil mi?
Tırnak.
Şıkır şıkır işi bitirdiler.
Evet, evet.
Evet, çok güzel.
Her şey çok güzel oldu. Burada hanımefendilere bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Güzel hanımlar, daha güzelleşmek için, beyler için, kocalarınız için bir şey söyleyeyim sizin için. Gelip burada güzelleşin. Bence daha güzel olun. Daha fazlası güzelsiniz de daha güzel olun.
Eşlerinizi daha güzel bir şekilde kendinizi
Tırnaklar, kiprikler, hepsini saçlar, botoks, idman salonu, her şey.
botoks, tırnak,
Burada lazer, yüz, kol, her şey yaptırabilirsiniz. Güzelleşin, daha güzel olun.
hayatınızı anlamlı ve coşkulu yaşayın.
Evet, hayatınız her gün anlamlı ve coşkulu ve aşkla gitsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun güzel insan.
Herkesi öpüyorum.
Eyvallah. Sağ olun, biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun güzel insan.